Sana böyle de mi kavuşmak vardı? Böyle mi kavuşmak vardı Bekir oğlum Bekir?
Metanetli ol kızım ya. Acımız çok büyük, acımız.
Bekir oğlum.
Sakin olun bir saniye. Bir dakika lütfen. Siz kimlik tespiti için mi geldiniz?
Ha.
Yalnız içinizden bir kişi alabilirim.
Bana gösterin.
Tamam buyurun.
Ben anası.
Buyurun sakin olun.
Ben doğurdum, ben büyüttüm. Kaderde onu böyle görmek de var.
Oğlunuz Bekir Bakırcı bu olabilir mi?
Aradım efendim, ulaşılamıyor.
Allah Allah. Hastanedeki oğluna bir şey mi oldu acaba?
Hastaneye de aradım ama bir bilgi alamadım. Annesi orada mı diye sordum, cevap vermediler.
Aa, bütün dertler onları bulur zaten.
Leyla Hanım, izin verirseniz ben Kudret Hanım'ın evine gideyim.
Adresini biliyor musun ki?
Her ihtimale karşı almıştım.
Evine gideceğine telefonla daha pratik olmaz mı?
Bu işler telefonla olmaz, siz daha iyi bilirsiniz. Kadıncağız yüzümüze söyleyemediğini telefonla nasıl söylesin?
Ama bu onun sorunu.
Gideyim ben, gideyim. Evet, ben Kudret Hanım'ın evine gideyim.
Tahsin! Unuttun mu bugün bana lazımsın. Lüzumsuz işler yapma lütfen.
Çok uzun sürmez, hemen gider gelirim.
Tahsin! Tahsin!
Yeter artık ağlama. Oğlumuz değilmiş işte. Şükret.
Çok şükür.
Ciğerimiz yana yana koşup geldik. Çok şükür bulunan Bekir'imiz değilmiş. Sevinin.
Bunlar sevinç gözyaşları amca. Ömrümden ömür gitti vallahi. Ya o bulunan çocuk Bekir'in cesedi ola.
Ya değilmiş işte ya değilmiş. Bir gün çıkıp gelecek.
Gelecek. Benim oğlum dirayetlidir. Gelecek benim oğlum. Göreceksiniz hepiniz.
Kim bilir şimdi nerede, ne halde. Allah'ım sen onu bize bağışla ya Rabbim.
Ne zaman geldik biz ya?
<laughs> Oho, uyan da balığa çıkalım.
Ya daha yeni şimdi çıkmadık mı zaten?
Senin kayış hepten, toptan kopmuş oğlum. Sen halk arasındaki deyişleri, özlü sözleri de mi unuttun?
Anladım, anladım ya. Benim kafa tersten sardı.
Ha? İşte bak bunu benden yeni öğrendin.
Ha, yavaş yavaş hatırlayacağız. Burada yatmaktan benim iki büklüm oldu.
Lan bir alışamadın gitti lan. Sabaha kadar ağ at, ağ topla. Derman kalmıyor değil mi adamda?
Zor işmiş bu balıkçılık.
Zor. Zor olsun ama parası olsun. O da yok. İşin yoksa boğaz tokluğunda çalıştır.
Ama sen kendini zengin göstermeyi beceriyorsun Hasan.
Bir de zengin olmayı becerebilsek. Şu hayatta bir yırtamadık gitti ha.
Yırtarsın, yırtarsın. Akıllı adamsın sen. Sen bana birini hatırlatıyorsun, biliyorsun.
Lan sen daha kendi ismini cismini hatırlamıyorsun. Ben nasıl sana başka birini hatırlatayım?
Ha, doğru. Tek bildiğim işte seninle burada yaşıyoruz. Öncesi yok. Sen yine de bana birini hatırlatıyorsun.
Manyak.